Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. on sorudan oluşan mini tarih deneme serimizin on sekizincisiyle devam ediyoruz çalışmalarımıza. İsterseniz hemen birinci sorumuza başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi İslamiyet öncesi Türklerde kullanılan dini terimlerden birisi değildir? Dini terimlerden birisi değildir. Tamu, uçma, baksı, aygucu, yu şıklarımız arkadaşlar. Tek tek bakalım. Tamu neydi? Tamu cehennem demekti. Uçma neydi? Uçma cennet. Baksı neydi? Baksı din adamı demekti. Aygucu, aygucu neydi arkadaşlar? Vezir demekti. Vezir, aygucu vezir. Yu ise cenaze töreniydi arkadaşlar. Burada dini terim olmayan hangisi? Aygucu arkadaşlar, vezir. Cevabımız D şıkkı. Hemen ikinci sorumuza devam ediyoruz. Yukarıda verilen özellikler ile devletler eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır? Bakalım hangisi dışarıda kalır diyor. Yukarıya bakalım. Mısır'da kurulan bir Türk devletidir. En parlak dönemi Yusuf Kadir Han'dır. Batuhan tarafından kurulmuştur. Anadolu'da ilk kez sigorta uygulamasını başlatmışlardır. Şu Anadolu'da değil arkadaşlar. Dünyada olacak. Düzeltelim. Dünyada ilk kez sigorta uygulamasını başlatmışlardır. Bakalım Mısır'da kurulan bir Türk devletidir diyor arkadaşlar. Mısır'da kurulan şıkların içerisinde Karahanları, Anadolu Selçukluları, Altınorda Devleti, Tolunoğulları, Gazneliler. Tolunoğulları Mısır'da kuruldu. En parlak dönemi Yusuf Kadir Han'dır. Hangi devletin en parlak dönemi Yusuf Kadir Han? Karahanlıların. Batuhan tarafından kurulmuştur. Hangi devleti kuruyordu Batuhan? Moğol devleti olan Altınorda Devleti'ni kurmuştu. Dünyada ilk kez sigorta uygulamasını ise Anadolu Selçukluları başlatmıştır arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı olacak. Üçüncü sorumuz, Osmanlı Devleti'nde ilk donanma hangi padişah döneminde oluşturulmuştur? İlk donanma hangi padişah döneminde oluşturuluyor? Osman Bey, Orhan Bey, birinci Murat, Yıldırım Bayezid, birinci Mehmet şıklarımız. İlk donanma arkadaşlar Orhan Bey döneminde Karesoğulları, denizci bir beylik olan Karesoğulları Beyliği'nin alınmasıyla oluşturulmuştu. B şıkkı Orhan Bey. Dördüncü sorumuza bakalım. Osmanlı Devleti'nde toprağını boş bırakan köylüden hangi vergi alınırdı? Toprağını üç yıl üst üste boş bırakan köylüden bir vergi alınıyordu arkadaşlar. Neydi bu? Anam, öşür, cizye, avarız ve çift bozan şıklarımız. Cevabımız ne olacak arkadaşlar? Çift bozan vergisi alınırdı toprağını boş bırakan köylüden. İsterseniz diğer şıklara bir kısaca bakalım. Anam neydi arkadaşlar? Anam hayvan vergisiydi. Öşür neydi? Öşür de Müslümanlardan alınan ürün vergisiydi. Cizye, cizye gayrimüslimlerden askere gitmemeleri karşılığında alınan bir vergiydi. Avariz ise olağanüstü durumlarda alınan vergiydi.
Hemen beşinci sorumuza bakalım. Osmanlı Devleti'nde meşveret meclisleri hangi padişah döneminde kurulmuştur? Osmanlı Devleti'nde meşveret meclisi hangi padişah döneminde kuruluyor? Meşveret meclisi arkadaşlar danışma kurulu demektir. Meşveret meclisi danışma kurulu. Hangi padişah döneminde oluşturuldu? üçüncü Ahmet, üçüncü Selim, ikinci Mahmud, Abdülaziz, Abdülmecid şıklarımız. Danışma kurulu olan meşveret meclisleri ıslahatları gerçekleştirmek için de arkadaşlar amacı ıslahatları ıslahat yapmaktı. Hangi e, padişah döneminde? üçüncü Selim döneminde kurulmuştur arkadaşlar. Altıncı sorumuz. Fatih'ten sonra hangi padişah halka din ve mezhep ayrıcalığı gözetilmeyeceği garantisini veren padişah kimdir? Fatih'ten sonra hangi padişah halka din ve mezhep ayrıcalığı gözetilmeyecektir? Bunun garantisini hangi padişah vermiştir? Fatih'ten sonra. birinci Ahmet, Abdülmecid, ikinci Abdülhamit, ikinci Mahmud, üçüncü Selim şıklarımız. Ne olacak arkadaşlar cevabımız? Fatih'ten sonra din ve mezhep ayrıcalığı gözetilmeyecek diyen ikinci. Mahmut'tur. Bunun garantisini veren. Hatta ne diyordu ikinci. Mahmut? Ben tebaamdan Müslümanları camide, Hristiyanları kilisede, Musevileri de havrada gö- görmek isterim demişti. D şıkkı ikinci. Mahmut. Yedinci sorumuza bakalım. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir sözü hangi Atatürk ilkesiyle doğrudan ilgilidir? Doğrudan ilgilidir. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir. Laiklik, cumhuriyetçilik, milliyetçilik, devletçilik, halkçılık şıklarımız. Bilimi, aklı ön plana çıkaran Atatürk ilkesi laiklikti arkadaşlar. A şıkkı laiklik. Sekizinci soru. Aşağıdakilerden hangisiyle Doğu Trakya, İstanbul ve Boğazlar savaşılmadan diplomasi yoluyla kurtarılmıştır? Doğu Trakya, İstanbul, Boğazlar savaşılmadan diplomasi yoluyla kurtarılmıştır. Lozan Barış Anlaşması, Mudanya Ateşkes Anlaşması, Ankara Anlaşması, Londra Anlaşması, Mondros Ateşkes Anlaşması. Arkadaşlar cevabımız Mudanya Ateşkes Anlaşması olacak. Mudanya Ateşkes Anlaşması'yla Doğu Trakya, İstanbul ve Boğazlar diplomasi yoluyla alınmıştı. Dokuzuncu sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte çıkarılan kanunlardan birisi değildir? üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte çıkarılan kanunlardan birisi değildir. Halifeliğin kaldırılması, Tevhid-i Tedrisat Kanunu, Şeriye ve Evkaf vekaletinin kaldırılması, hanedan üyelerinin yurt dışına çıkarılması, Takriri Sükun Kanunu. Arkadaşlar halifeliğin kaldırılması üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört, Tevhid-i Tedrisat Kanunu yine eğitim öğretim birleştirmesi yine aynı tarihte, Şeriye ve Evkaf, Evkaf vekaletinin kaldırılması yine aynı şekilde üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört. Yerine ne kurulmuştu? Diyanet İşleri Başkanlığı kurulmuştu. Hanedan üyeleri de yine üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte yurt dışına çıkarılmıştı. Takriri Sükun Kanunu ise bin dokuz yüz yirmi beşte çıkarılmıştı. Cevabımız E şıkkı.
Geldik bu denemedeki, bu videodaki son soruya arkadaşlar. Aşağıdaki devletlerden hangisiyle birlikte Türkiye bin dokuz yüz elli ikide NATO'ya üye olmuştur? Hangi devlet ile Türkiye NATO'ya üye olmuştur? İspanya, Portekiz, Yunanistan, Bulgaristan, Bosna Hersek. Şıklarımız arkadaşlar. Türkiye Yunanistan'la birlikte NATO'ya üye olmuştu. C şıkkı olacak cevabımız. Bu denemenin de sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Daha önceki deneme videolarını veya diğer soru cevap videolarımızı izlemediyseniz izlemenizi öneririm arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.